Engellilerle ilgili mecliste yer alan torba kanuna değinecek olursak, torba kanunda engellilerin emekliliği ile ilgili son derece hayati bir düzenleme yapıldığını söyleyebiliriz.
Sosyal Güvenlik Başuzmanı ve Türkiye Gazetesi yazarı İsa Karakaş, geçtiğimiz günlerde engellilerin emeklilik düzenlemesinin değişmesini öngörülmesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi ve hangi yıl emekli olunması gerektiğine ilişkin ne gibi kriterlere dikkat edilmesine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Karakaş, kanun teklifiyle 2008 yılı öncesinde sigortalı olan engelli vatandaşların emeklilik işlemlerinin değişeceğini ve bu işlemlerin vergi indirim belgeleri yerine çalışma gücü kaybı oranlarına göre belirleneceğini işaret etti.
Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamasına baktığımız zaman bedensel veya ruhsal herhangi bir kısıtı olanlarla ilgili 3 çeşit düzenlemenin olduğu görülmektedir. Birincisi malulen emeklilik, ikincisi SSK döneminden günümüze kadar devam eden vergi indirimi ile engelli emekliliği, diğeri ise sosyal güvenlik reformu ile getirilen engelli emekliliği.
Karakaş, emeklilik maaşlarının TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verileri ve gelişme hızının %30'unun baz alınarak yapıldığını dile getirerek enflasyon oranlarının yüksek olduğu senelerde emekli aylıklarının değişiklik gösterdiğini aktardı. Ne zaman emekli olunması ile ilgili kamuoyunda bilgi kirliliğinin olduğunu belirten Karakaş, 2024'te mi veya 2025'te mi emekli olunması ile ilgili birden fazla değerlendirilmesi gereken hususun olduğunu ifade etti.
2024 yılında mı emekli olayım, 2025 yılında mı emekli olayım derken kaç yıl çalışma olanağının olup olmaması, kişinin genç mi, yani 40'lı yaşlarda mı, 60'lı yaşlarda mı, çalışma hayatına ne kadar devam edebilmesi ayrı bir değerlendirme konusu. Yine çalışırken mevcut iş yerinden aldığı maaşla emekli olduğu takdirde alacağı maaş arasındaki makas çok geniş mi, dar mı? Bunların göz önünde bulundurulması. Yine baktığımız zaman kişinin çalışma hayatına devam etmesi halinde iş yerinden alacağı maaşa ilaveten fazla mesaidir, ikramiyedir, primdir, bütün yan haklarla birlikte SGK matrahının yüksek olup olmaması son derece önemli. Buna benzer bütün kriterlerin göz önünde bulundurularak 2024 yılında mı, 2025 yılında mı emekli olmaya karar verilmesinin son derece doğru olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla kişi özelindeki değerlendirme her şeyden önemli.
Vergi indirimine bakıldığı zaman sosyal yardıma dayalı bir rapor düzenlemesi söz konusu olduğunu vurgulayan Karakaş şu açıklamalarda bulundu.
Kazanılmış bir hak olan vergi indirimi ile emeklilikle ilgili yapılan düzenlemede vergi indirimi ile emeklilikte kişiler mevcut uygulamada Gelir İdaresi Merkez Sağlık Kurulu tarafından düzenlenen raporlar esas alınarak Sosyal Güvenlik Kurumu'na vergi indirim belgesiyle emekli olurken şimdi bu uygulama tamamen ortadan kaldırılıp engelli emekliliği tamamen SGK'nın sağlık kurulları vasıtasıyla yapılması öngörülmekte. Kişilerin tansiyondur, şeker hastalığıdır, bütün hastalıkları göz önünde bulundurulup çalışma gücüne bakılmadan rapor düzenlenmekte iken bu torba kanunla birlikte bu uygulamadan tamamen vazgeçilmekte. SGK uygulamasından norm ve standart birliği sağlanması için vergi indirimi ile emeklilik yerine SGK'nın kendi sağlık kurullarıyla çalışma gücü esas alınarak rapor düzenlenmesi söz konusu olacaktır. Peki bu ne anlama gelecek? Eğer ki SGK'nın uygulamasına geçildiği takdirde engellilerin Gelir İdaresi Merkez Sağlık Kurulu tarafından engellilik derecesine göre düzenlenen rapor kadar kolay kolay rapor düzenlenmesi, daha doğrusu engellilik oranlarının daha düşük olacağını söyleyebiliriz. Çünkü burada artık çalışma gücü baz alınıyor. Çalışma gücü derken kişi hangi işi yapıyorsa yaptığı işteki çalışma gücüne göre değerlendirmesi söz konusu olduğundan artık vergi indirimiyle emekliliğin çok zor olacağını söyleyebiliriz.